Hepinize merhaba, merhaba, merhaba canlarım benim. Evet, bugün sizinle birlikte sokak yarışı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sokak yarışında en iddialı olan kazanır diyoruz. Ben Tofaş Aşk diyorum ve karşılarına çıktım. Korkun benden Harley, Harley geldim yavrum, geldim, yetiştim bak, yetiştim, yetiştim, yetiştim. Abo, kimler var burada, kimler kimler? Bütün süper kahramanlar toplanmışlar ve kongreyi kurmuşlar, beni bekliyorlar. Evet, ben de bu konseyin başkanı olaraktan en sona geçtim ve en sonuna diyorum ki ben bunları hepsini geçerim. Geçerim kızım, geçerim seni, geçerim yavrum benim, geçerim. Sana bugün büyük ders vereceğim. Harley, sana ders vereceğim. Anladın mı? Ücretsiz özel ders vereceğim. Öyle bir iddialıyım seninle. Evet, gördüğünüz gibi herkes en iyi olan Tofaş'ını aldı geldi. Evet, örümcek adam ve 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 kim bu acaba? Kim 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 kim? Örümcek adam kiminle yarışıyor? Bilene benden kalp gelsin bakalım. Evet, ben söylemiyorum. Kahramanımızı siz tanıyorsunuz. Evet, örümcek adam, şimdi seni destekliyorum. Evet, bu yarışta aynı renk araçlarla evet karşılıklı yarışıyorlar. Bakalım nasıl gidecekler. Hadi bakalım, hadi mor arabalar, mor tofaşlar, siz bu işi yaparsınız diyorum. Yaparsınız. Ben kimseyi tutmuyorum. Ne örümcek adamı tutuyorum ne de rakibini tutuyorum. Ben hiç kimseyi tutmuyorum. Ben diyorum ki iyi olan kazansın. Evet, direksiyonuna, ayağına, gazına, frenine güvenen, motoruna güvenen kazansın diyorum. Evet, doğru söylemiyor muyuz arkadaşlar? Kesinlikle. En iddialı olan, en iyi olan kazanır. Evet, güzel gidiyorsun. Mor araba V F T vefat diyor. Hayır, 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 hayır. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi, iyi, iyi. Bence güzel. Evet. Hmm. Finish noktasına örümcek adam ilk önce geldi ve rakibi arkasındaydı. Bakalım nasıl yarıştılar, yorumlayın bakalım. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı birazdan okuyacağım size. Yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, örümcek adamın rakibinin ismini sordum. Günün sorusu buydu. Ne diyorsunuz bakalım, bekliyorum. Kalpleri almak istiyorsanız yazın bakalım. Evet, örümcek adam bu yarışı ilk kazanan kişi oldu. Şimdiki yarışmacımız, evet, kim acaba? Örümcek bebek söylesin bize. Örümcek bebek. Kim bunlar? Messi, Ronaldo, başka kim? Kim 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 bunlar? Hadi oğluş.
Bak o Ronaldo, Ronaldo.
Rakibi kimdi?
Kaptan Amerika.
Patron Amerika'ymış. Evet. Örümcek bebek. Örümcek bebek. Hmm.
Evet. Ronaldo evet rakibini geride bırakamıyor. Tosladı. Tosladı, yapma be. Ronaldo yapma. Kızışmadan dedik. Bak bak bak, birbirinize dokunmadan. İyi olan kazansın derken bunu demedik. Bunu demedik. Evet. İyi olan kazanacak ama kavgasız gürültüsüz birbirinize çarpmadan en iyi direksiyonuna güvenen, motoruna güvenen, gazına frenine güvenen kazansın demiştik. Hadi bakalım iyi olan kimmiş? Evet arkadaşlar, kimi destekliyorsunuz? Ronaldo'yu mu, rakibini mi? Evet, Ronaldo yarışı bitirdi. Örümcek Adam ve Ronaldo bu yarışı şu ana kadar yarışan yarışmacılarımızın içerisinde birincilikle bitiren kişiler oldu. Evet, Ronaldo ve Örümcek Adam'a alkışlar, alkışlar. Hmm, güzel, evet, gördüğünüz gibi iyi iyi oynadılar, iyi gittiler. Şimdiki yarışmacılarımız Süpermen ve kim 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 kim?
Kaptan Robot Amerika.
Oo, Kaptan Robot Amerika. Evet, güzel. Bunlar da sarı ticari araba rengindeki araçlarıyla yarışıyorlar. Hiç plakalarda dikkatinizi çeken bir şey oldu mu acaba? Aynı renkte araçların plakaları aynı mı acaba? Bilmiyorum, onu size bırakıyorum. Evet, Kaptan Amerika arkada. Evet, Süpermen önde gidiyor. Bu arada yorum yapanların hemen yorumlarını okuyorum. Oyun adamı kalp atar mısın lütfen? Atmıştım canım benim. Yunus Emre çok güzel demişsin. Seni seviyorum Yunus Emre. Evet, şu anda hmm, Süpermen önde götürüyor. Meryem seni hep neden polis kovalıyor? Bilmiyorum ki ya. Söyle sen şunları bir kız ya. Ya benim peşimi bıraksınlar ama ya. Hmm, Aylin, oyun çıktı anne, öncek anne, destek örümcek anne demişsin, desteklerimiz sonuna kadar seninle olsun. Evet. Aleyna çok güzel demişsin, benden sana milyon kalp gelsin. Aleyna seni çok seviyorum. A B G G örümcek anne yeni video gelecek mi? Geliyor. Şu andaki videomuz yeni video. İzlersen sevinirim. Evet, Osman araban güzel demiş. Evet, şu andaki yarışmacımız kimdi? En iyi kazanan kimdi? Ben yorumları okurken size soruyorum. Süpermen iyiydi. Evet arkadaşlar. Musa araban güzel örümcek anla demişsin. Ola var ya Musa ya, yapma böyle yavrum benim. Ne oluyor? Olay çıktı arkadaşlar, olay çıktı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Süpermen sakin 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 sakin. Kaptan Amerika ile birbirlerine girdiler ama bu bu kırmızı karttır. Bakın yarışmacılarımıza kuralları söylemiştik. Ne olursa olsun birbirinizle kesinlikle kavga etmeyeceksiniz demiştik. Ama siz kavga ediyorsunuz. Olmaz, olmaz. Evet, ikiniz de elendiniz arkadaşlar. İkiniz de elendiniz. Süpermen ve Kaptan Amerika'yı eledik arkadaşlar. Burada evet onları eledik. Süpermen şu anda kırmızı kart aldın ve ceza almak istemiyorsan bırak. Bu işi uzatma. Hapis cezası alacaksın Süpermen. Uzatma. Uzatma.
Evet Erdem Bulut, oha çok iyi video. Canımsın benim ya Erdem. Erdem seni seviyorum. Evet teşekkür ediyorum. Yorum yapan herkese sonsuz sevgilerimiz. Hmm, hmm, evet şimdi meydan okuma zamanı. Evet yorumları şimdi bekliyorum işte. Şimdi bekliyorum, heyecanla bekliyorum. Evet arkadaşlar ben diyorum ki şu Harley'e bir ders vermem gerekiyor. Harley'e nasıl bir ders verelim bakalım. Evet Harley geliyorum kızım, geliyorum. Bak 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 ama dedim ki ama dedim ki bakın hiçbir şekilde şiddete karşıyız demiştik. Ama o bana şiddet uyguluyor şu anda gördüğünüz gibi. Harley bak, İçeri gitmek istemiyorsan bana bulaşma, işine bak, işine bak. Bak burada yarışa çıktık. Burada kavga gürültü yola çıkmadık. Bana niye saldırdın ya? Niye saldırdın bana? Niye saldırıyorsun? Hadi bakalım canım, he? Böyle de rol yapılır. He, şimdi izle bakalım, gör. Hadi bakalım yetişebilecek misin bana? Yetiş de görelim, yetiş de görelim. Hadi kızım, hadi. Bugün sana var ya öyle bir ders vereceğim ki peşimde koşacaksın. Peşimde, peşimde, peşimde. A- arkadaşlar görüyorsunuz Harley aracımı yaktı. Arabamı da patlattı. Ama ben bunu karşılıksız bırakmam. Şu anda oyun yerine gidiyorum. Ve Harley'i şikayet ediyorum. Onu hapis cezasını verdirdikten sonra ben ona yapacağımı biliyorum. Evet arkadaşlar kazanan benim, Harley kaybetti.